Vice Online Çiftçilik Mesleği Sistem Tanıtım'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Çiftçi Mike'ın yanına giderek F tuşuna basıyoruz. Mesleği başlat butonuna basalım. Bisiklet park et butonuna tıkladıktan sonra domates toplayacağımız yere doğru geçiş yapalım. F altı tuşuna basarak domates hasatı yapacağımız kırmızı alana doğru geçiş yapalım. Meslek yardım komutuyla unuttuğumuz kısımlarda kontrol sağlayabiliriz. Kırmızı alana geldiğimiz an toplama işlemi otomatik olarak başladı. Aynı işlemi beliren diğer kırmızı noktalara giderek devam edelim. Küçük bir hatırlatma, çiftçilik mesleğinde süt sağma ve domates hasatı işlerini yapabilmek için meslek yeteneğinde belirli bir seviye atlamanız gerekmekte. Başarıyla bitirdiğimiz hasat işleminin ardından kazanacağımız tutar bir sonraki maaşımızda bankamıza yatacak. Tekrardan F altı tuşuyla hasat işlemine devam edebilir ya da çiftçi Mike'ın yanına giderek mesleğimizi sonlandırabiliriz. Mesleği sonlandırmadan önce bisikleti parktan çıkar butonuna tıklayarak geri iade etmek zorundayız. Unutmayın, iade sırasında bisikleti Mike'ın yanına getirmemiz gerekmekte. Menü üzerinden mesleği başlat, sonlandır yazan bölüme tıklayarak sonlandıralım. Çiftçilik mesleği sisteminin üçüncü bölümü olan sebze hasatının tanıtım videosunda sona geldik. Bir sonraki sistem tanıtım videosunda görüşmek üzere. Vice ile kalın.